Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kutu açılışı yapacağız. Buradaki bin beş yüz kupaya ulaştığımızda açacağız demiştim. Şuraya kadar açmıştık zaten. Özel etkinlikleri alalım diye. Şimdi yirmi beş tane güçlendiricimiz var. Bunu kime harcasak? İki seviye olan El Primo'ya harcayalım. El Primo oldu. Biraz sesini kısalım. Evet. Savaş kutusundan bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Jessie'yi aldık. elli tane altınımızı alalım. yirmi beş tane güç ödülü var. Daha yine El Primo'ya vermiştik. Bunu da Rosa'ya verelim. Rosa alsın. Al diyelim. Kutuyu, büyük kutuyu aldık. İçinden bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Evet. elli tane daha altın aldık. Buradan tekrardan kutumuzu açıyoruz ve yine hiçbir şey çıkmadı. Yeni etkinlikleri alalım buradan. Ödül avı ve soygun. Tekrardan gidelim. yirmi beş tane bu sefer kime versek? Birinci seviye olan Jessie yeni geldi. Buna verelim. elli tane altınımızı alalım. Tekrardan büyük kutumuzu açalım. Yine hiçbir şey çıkmadı. Güçlendirmeler çıktı. Brock'u da alalım. elli tane altınımız. Savaş kutusundan bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Tekrardan yetmiş beş tane ödülümüz var. Bunu bu sefer Brock'a verelim. yüz altınımızı alalım. elli tane güçlendirmemiz var. Bu sefer kime versek? Bir, <laughs> birinci seviye bula verelim bunu da. Evet, böyle gidelim, büyük kutuya bakalım. Büyük kutudan yine bir şey çıkmadı. Ve burayı bitirdik. Sıra geldi buraya. Savaş kutusunu açalım. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. on tane elmasımız var. Bunu alalım. Büyük kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı. Tekrardan açıyoruz. Yine bir şey çıkmadı. Bir tane savaşçı geldi mi? Rico geldi. İşte bu. Süper Ender, ben seviyorum kendisini. Çok güzel bir karakter. İşte bu. Bir karakter daha gelirse süper olur. Şöyle bir destansı. Gizemli savaşçı. Hadi. Mega kutuyu açalım. Mega kutudan bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Kötü oldu. Neyse. Büyük kutuyu açalım. Büyük kutudan bir şey çıktı mı? Çıkmadı.
Hadi bakalım. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açalım. üç yazdı yine. Karakter geliyor sanırım. Evet, Jessie geldi. Yok, Jackie gelmiş. Pardon. Süper. Jackie'yi de seviyorum. dört tane karakter geldi şimdiye kadar. Tekrardan bir karakter gel- daha geliyor. Mortis geldi. Gizemli karakterimiz geldi. Mortis. beş karakter oldu şu an. Ve altıncı karakter de geldi. Poco geldi. Tekrardan bir tane daha açalım. Bakalım geldi mi? Gelmedi. Şu şeyi alalım. Büyük kutuyu tekrardan açalım. Hadi bir karakter daha gelmedi. Hadi mega kutudan bir karakter gelecek mi? Yapma, gelmedi. Hadi buradan gelir mi? Gelmedi. yirmi tane elmasımızı aldık. Zaten son kutulara geldik. Hadi bir karakter daha bekliyoruz. Şöyle güzel bir karakter gelir mi? Gelmedi. Şurada hadi bakalım son kutumuz. Son kutumuzdan bir şey gelecek mi? Gelmedi. O zaman şöyle yapalım. Bu açtığımız savaşçılarla birer maç atalım hepsiyle. altı tane karakter geldi. İlk başta gizemli Mortis'ten başlayalım. Hemen yükseltelim. iki bin yüz altınımız olmuş. Şu Rico'yu da yükseltelim hemen. Mortis'le bir maç atalım hemen. Hangi maç? Ben seviyorum ya. Tek hesaplaşmada atalım diyeceğim ama şöyle yapalım. Çiftte atalım. Çünkü Mortis'in <clears throat> çok rahat alamıyor kutuları. Eğer başka bir takım arkadaşıyla olursak iyi bir şekilde alırız. Hemen şuraya gidelim. Aynı Nita gibi yani, hani çok zor alıyor. Bu da kötü yani. Ben se- güç aldıkça tabii <coughs> daha iyi olur ama. Oo, çok kötü şu an. Hadi alırız onu. Alırız. Alırız. Hadi. İşte bu. Bu arada Brock hiçbir şey yapmadı. Şu an boş boş atıyor yani. Hani ne gerek var? Hesaplaşma oldu. Bari şuradan atlayalım. Gel. Brock hadi gelsene. Of. Of. Of.
Şurada hemen canımı doldurayım. Çok güzel. Onu alır mıyım? Hadi. İşte aldık, onu da aldık. dokuz tane oldu. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. yedi tane şey var. Ona çok fazla yaklaşmak istemiyorum. Ama onu da alırız. İşte bu. Mortis'le galibiyetimizi aldık. Çok güzel. Rico ile maç atalım. Haydi bakalım Rico'yla da deneyelim. Rico'yu da deneyelim şöyle. Yenilerden Poco geldi. Jackie geldi. Rico'yu seçelim. Rico ile oynayalım. Yanımızda da Surge var. İşte bu çok güzel. Gel Surge, seninle şeye gidelim. Gel. Çok bekleme. Gel ya işte. Niye gelmedin ki? Buradakileri alırdık hemen. Colt'a benziyor biraz. Kaçmam lazım. Öleceğim yoksa öldüm. Çok güzel. Çok kalabalık oldu ya bir anda ora. <clears throat> Takım arkadaşımızda da hani Surge var ama çok da bir şey yapmıyor. <clears throat> Senin boğazıma bir şey takıldı, o yüzden biraz şey yapıyorum ama. Gelsene. İşte bu. Gel. Gel buraya. İşte bu kadar. Çok güzel. Buraya gel. Oraya gitmeyeceksen buraya gel. Gel buraya, öldürelim seni. Gel buraya. Gel buraya. İşte bu. Onu da öldürdüm. Sen de gel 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 gel. İşte bu. Gel gel gel, sen de gel. Onu da aldık ve bu kadar. İkinci birinciliğimizi de alıyoruz. <clears throat> Son olarak hangi karakterle atsak? Bir karakterle daha oynayalım, sonra bitirelim. Brock'la mı oynasak? Poco'yla mı oynasak? Süper Ender Jacky ile oynayalım. Çift hesaplaşma modunda oynayalım. Şuradan altınımız da gelmiş. Hemen elli altınımızı alalım. Çok güzel. elli altınımızı aldık hemen. Tekrar bir maça daha girelim. Bu da son maçımız olsun. Jackie de güzel bir karakter. Yanımızda da Jackie var zaten. Şuradan ikisine birlikte vurabilir miyim? Vuramadım. Hadi. Aldım onu. Seni alır mıyız? Onu öldürmen lazım. İşte bu kadar. Gel. Buraya gel. Bu boş ver orayı. Buraya gel.
İkisini de alır mıyım? İşte bu. Onu da alsam aslında iyi olurdu. Neyse şunu alalım bari. on tane oldu. Seni kendime çekip almam lazım. Onu da alırım. İşte bu kadar. Bu maçı da bitirdik. Çok güzel bir şekilde. Ve burada oyunumuzun sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden <clears throat> iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.